Belki de başarmak için sahip olduğun son şans bu. Antrenmanlarını kaçırıyorsun. Derslerini kaçırıyorsun. Çalışman gereken dersleri kaçırıyorsun. Diyet hazırlığını kaçırıyorsun. Deneme günlerini kaçırıyorsun. Yapman gereken ödevleri kaçırıyorsun. Hayatında ilerleme sağlayacak motivasyon videolarını kaçırıyorsun. Her boku kaçırıyorsun. Çünkü uyumayı seviyorsun. Başarmayı daha çok seviyorsun. Büyük ihtimalle başarıyı destekleyip teşvik eden birisin. Sıkı çalışmayı ithaf eden. Ama alarmın erteleme tuşuna bastın. Kaybettin. Puf. Az önce kaybettin. Alarmı erteleyen şerefsizin tekisin. Başarılarından çok uzakta uyuyorsun. Ve başarılarının çok uzağında uyanacaksın. Sabahları yapmayı seçtiğin şey senin gününü tanımlar. Kalkmak istediğin için alarmı kurdun. O zaman kaldırsana kıçını. Harika olabilirdin. Sonraki Michael Jordan sen olabilirdin. Sonraki Mozart sen olabilirdin.